O halde kalp ehlinin en çok istediği şey, bilgiye dayalı kesinlik ve kalbin huzurudur. Mümin bu makama ulaştığında üzerinde bir dizi etki belirir. İlk etki, belirsizlikler ortaya çıktığında sabitlik ve istikrardır. Sabit, sağlam ve huzurlu olan kişi, huzuru olmayan birinin aksine belirsizlikler karşısında ayağı kaymaz. Dualarınızda bile kesinlik isteyin. İkinci etki, ilahi nurları, ilhamları, ilahi bilgileri, hayırları ve bereketleri almak için sabitlik ve istikrardır. Bunlar, huzurlu bir kalbe ihtiyaç duyar. Eğer kalp sarsılmışsa, bu nurlar içinde kaybolur. Marifet ehlinin yönteminin özüdür. Kalp genişleyip huzura kavuştuğunda, ilahi nurları almaya hazır hale gelir. Çünkü ilahi ilimler sadece çalışma ve okuma değildir, bu yolun yarısıdır. Diğer yarısı ise Allah'tan bir lütuf, Allah'tan bir hediyedir. Bu hediye, hazır bir kalbe ihtiyaç duyar. Ve huzurlu kalp, hazır olan kalptir. Sarsılmış kalpler ise belki de sapar ve kaybolur. Üçüncü etki, ilahi tecelliler ve ayetlerin insana görünmesi sırasında sabitlik ve istikrardır. Her insan eğer dikkat ederse Allah Teala ona ayetlerini gösterir ve ayetlerini ortaya çıkarır. Ancak biraz gafletten uyanmak gerekir. Eğer kuşa bakarsa Allah'ın ayetleri ona görünür. Eğer tarlaya bakarsa Allah'ın ayetleri ona görünür. Eğer denize bakarsa, eğer dağa bakarsa, eğer ebeveynlere bakarsa, eğer yağmura bakarsa, her şeyde Allah'ın ayetleri açıkça görünür ve tecelli eder. Huzurlu kalp, bu ayetleri sabit bir şekilde kabul eden ve anlayandır. Ancak huzursuz kalpler, yağmuru doğa ile, dağı doğa ile, toprağı doğa ile açıklar. Dördüncü olarak, zorluklar ve sıkıntılar karşısında sabır ve sebat. Huzurlu kalplere sahip olanlar, karşılaştıkları zorluklar karşısında sabit ve istikrarlı bir kalbe sahiptirler. İnsanlar zorluklar ve sınavlar karşısında belki bazıları panikler, belki bazıları geri çekilir, bazıları sarsılır ve bazıları hastalanır.
Huzurlu kalplere sahip olanlar sabırda bir dağ gibidirler. Beşinci olarak, arzular, cazibeler ve fitneler ortaya çıktığında sebat ve dürüstlük. Para onu aldatmaz, güç onu aldatmaz, prestij ve şöhret onu aldatmaz. Bazı insanlar şöhreti olmadığı sürece iyi ve dürüst bir insan olarak görülür. Biraz şöhret kazandığında nereye gideceğini bilemez hale gelir. Parası yokken, para geldiğinde doğru yolda nasıl yürüyeceğini bilemez. Cazibeler ve fitneler karşısında sebat ve istikrar, kalbin huzurunun işaretlerinden biridir. Kalbi huzurlu olmayan birine herhangi bir fitne geldiğinde onu saptırır. Altıncı olarak sürekli müjde, sürekli kanaat ve her durumda ve koşulda hoşnutluk. Zengin oldu, o hoşnut. Fakir oldu, o hoşnut. Hasta oldu, o hoşnut. Salim artık tatmin oldu. Yatağa bağlı oldu, o hoşnut. Bu sadece huzurlu kalbe sahip olan kişide böyle olur. Huzurlu kalbi olmayan biri, olayları gözlemlerken Allah'tan korkar, huzursuz, sıkıntılı, kararsız ve endişeli olur, istikrarı yoktur. Bu nedenle kutsal ayet, Allah'ın yüceliği ve büyüklüğü ile huzurlu nefsi çağırdığına söyler. Çünkü bu çağrıyı almaya hazırdır. Bu çağrıyı kabul etmeye hazırdır.